Kuruyorum, öyleyse varım. Komplo teorileri çağından herkese merhabalar. Düşünüyorum öyleyse varım yerine artık kuruyorum. Sonra <laughs> düşünüyorum, sonra da galiba varım. Bu da sistemin getirdiği başka bir şey. Konumuz çok seveceğiniz The Economist'in 2021 kapağı aslında ne demek istemişti? Ona geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bizim bir kendi bilinç dışımız, yani bilincimiz en üst katmandaki, bir altındaki kendi bilinç dışımız, yani kendi anılarımız, çocukluk yaşadıklarımız, çocuklukta yaşadıklarımız ve katmanında da kolektif bilinç dışımız var. Yani bizden binlerce yıl önce yaşamış atalarımızın da bu bilince, ortak kolektif bilince kattığı bu havuzda bazı şeyler var. Bizim bunlarla iletişime geçmemizin en önemli aracı da simgeler. Dolayısıyla dönelim çok uzatmadan, burası çünkü psikolojik alanda çok uzun bir mesele. Buna ilişkin başka bir video yaparım. Ama beni heyecanlandıran bir şey. Sanki böyle gerçekten bir şey çözüyor olmanın heyecanı çok güzel. Bulmaca, bilmece çözüyormuş gibi. Şimdi 2021'in kapağındaki simgeler esasen bize neler söylüyor? Bunu konuşacağız. Kolektif bilinçte bunların yeri dünyaya göre sadece, şimdi şöyle düşünmeyin. İşte ben bir kalem gördüm, o zaman bu kalem demek ya da yazmak demek. Hayır, bunun başka anlamları, kolektif bilinçte yer tuttuğu başka şeyler de var. Biraz oradan da tartışacağız ama şimdi bu kapağı The World in 2021 diye The Economist'in kapağını ekranlarınızda görüyorsunuz. İşte jackpot deniyor ya, hani kolu çekiyorsunuz ve bir takım şekiller geliyor. Tam işte bunun şeyi ne bilmiyorum. Kolun tepesinde dünya var. Esasen şöyle, hani dünyanın kaderi ne gibi. Zaten bunu çok fazla yorumlamaya gerek yok. Yani dünyanın başına gelecekler. Resimlerde işte onu ifade ediyor. Şimdi biz dünyada en çok bilinen anlamında Latin alfabesine ve 24 saat esasına tabiiz, değil mi? Latin alfabesi nedir? Soldan sağa ilerler. 24 saatse sağdan, yani siz şu an muhtemelen tersini <laughs> görüyorsunuz ama benim yapmamla, sağdan adeta sanki sola doğru ilerler. Dolayısıyla iki esasla da baktığımızda ve baktığımda gördüğüm şeyleri anlatacağım size. Bir taraftan da Fibonacci dedikleri bir sistem var biliyorsunuz, hani iç içe geçen dairelerin götürdüğü. O açıdan da bakıyorum. Pi sayısından da baktım, emin olun. 2021'de bizi neler bekliyor? Benim yorumumla anlatayım. Bir kere Şimdi soldan başlarsak eğer, en soldan başladığımızda şimdi 2020'ye damgasını veren virüs ve ardından gelen aşı var, değil mi? Ve maske ve altında soru işareti görüyoruz. Evet, soru işaretleri de var. Hemen sonrasında da yine soldan sağa gidersek işte bu bomba gibi bir şey var, görüyorsunuz. İşte altında Joe Biden, yırtık Amerikan bayrağı vesaire gidiyor. Ama şimdi ben bunların anlamlarını bir defa söyleyeyim. Burada esasen hem geçmiş, yani 2020 var, hem de 2021 var. Nasıl olur derseniz şöyle, önce 2020'den notlar alayım. Şimdi Çin var yanında, Çin'in hemen yanında soldan sağa gidelim bakın. Virüs resmi, yani virüsü görüyorsunuz. Virüsün hemen yukarısında, şimdi gelişmeler geçmiş daha aşağıda yapmışlar biraz. Gelecek daha yukarıda gibi bir şey var, tarz var. Virüsün hemen üstünde Zoom var. Ne oldu? Virüs geldikten sonra hepimiz işte Zoom'larda toplantılarımıza devam ettik. Hala da devam ediyoruz. Ama bu Zoom sadece onu ifade etmiyor. Aynı zamanda dünyanın artık tamamen ofis mantığından çıkıp online çalışacağı bambaşka bir şeye geçtiğini ifade ediyor. Hemen üstünde gördüğümüz şey işte bir alevin içerisinde ağaç görüyorsunuz. Öyle tarif edebilirim. Bunu kuraklık olarak takip edebiliriz. Çünkü dünyada yaşanacak olan su sıkıntısı ve kuraklık olarak okuyabiliriz çok net bir şekilde. Ama aynı zamanda da bir şekilde göçleri de ifade ediyor. Çünkü şöyle bir şey, simgelerde şimdi ateş, ateşi temsil eder. Tabii ki yani şu ateş damlacığı, ya söyleyeceğim şey oydu. Ve içinde de yeşil var. Yani iki ayrı zıt. Bu da şu demek, yani hiç tahmin etmediğimiz yerlerden, hiç tahmin etmediğimiz yerlere göçleri görebiliriz. İşte kuraklıktan dolayı, elverişsiz tarımdan dolayı ama doğa şartlarından dolayı daha çok bunu göreceğiz. Onun hemen üstünde bu işte borsa işareti gibi bir şey var. Hani daha doğrusu finans piyasalarını ilgilendiren bir şey verilmiş. Burada işte genelde yorumlar şöyleydi. Ekonomik kriz vesaire vesaire gibi yorumlanıyor. Yani bunu zaten söylemek için sembol okumaya gerek yok. 2020 yani ekonomisi zaten bok gibiydi. Hani 2021'de şahane, şahı merdan olacak değil mi? Diyemez normalde ama diyorum. Nasıl diyorum? Şöyle bakın, bak, kırmızı çizgi yukarıya doğru gidiyor. Kripto paralarla, başka başka ekonomilerle bir anlamda dünya çökerken, yani o alışıldık bilindik sistemler çökerken gelecek olan yeni sistemde ciddi anlamda bir fırlayış, başka bir refah dönemi geldiğini gösteriyor. Sonra dönelim tekrar Çin'in üstündeki şeye gelelim.
Enerji şeyi var ya, rüzgar gülü işareti görelim. Bunun yeşil olmasını ben şöyle okuyorum. Başka türlü bir doğa koşulları ve başka yeni enerji sistemleri üzerine anlaşmalar yapılacağı ve bunu bir şekilde, bakın şimdi şöyle dendi ya hani şey yendi işte, neydi o? O hayvanın adını unuttum ya, yediler ondan sonra virüs geldi diye. Yarasa, of nihayet hatırladım. Yarasa yediler işte virüs geldi diye. Şimdi burada Çin'e getirilen, hani normalde birçok ülkeye göre doğal şartlar değil ya baktığınızda, hani Çin, yani kim restorana gidip ben bir haşlama <laughs> yarasa, yok hayır benimki kızarmış olsun diye böyle bir beslenme biçimimiz yok herhalde. Yani en azından birçok dünya ülkesinde olmadığını tahmin ediyorum ve biliyorum diyelim. Dolayısıyla bu sadece bize rüzgar enerjisi işareti ve yeşil olması şeyi işaret etmiyor. İşte böyle bir enerjiye, temiz enerjiye geçilecek, doğa şartları bu var zaten aynı zamanda. Fakat dünya çapında burada Çin'in belli koşullarda Çin'e yaptırım gelecek. Bakın üzerinde hemen dolar işareti var. Çin'in sağlık sistemi ne olabilir? Beslenme sistemi demek çok güzel bir şey değil, kaba bir şey. Belki hani işte köpek yeniliyor, işte o pazarda onu da görüyoruz, işte nasıl yersiniz falan gibi tartışmalar var ya. Değil ama burada başka daha geniş bir paketle işte daha temiz, daha virüsüz yaşam koşulları ile ilgili başka bir şey gelecek buraya. Yani yeni bir anlaşma ve hemen arkasında üstünde doların olması Çin'e çok ciddi bir yaptırım geleceğini net olarak anlayabiliriz. Ve bu üzerinde yeşil görülen işte rüzgar gülünün de Çin'in dünyaya vereceği, bu sadece yarasadan dolayı değil. Şöyle bir şey de var bakın doktorların açıkladığı. İşte bu Covid virüsünün, koronanın aslında domuzlarda görüldüğü, fakat domuzlarda bu virüsü iyileştirdikten sonra virüsün sonuçta kendine yaşam hakkı bulmak için insanlara sıçradığı gibi başka bir teori de var. Bu anlamda Çin'den ya bir sağlık şeyi gelecek, adımı ya da dünyada temiz yaşam, temiz çevre koşuluna ilişkin yepyeni bir şey geliyor. Hem buna yatırım var hem de bu dolar işaretinden Çin'e ciddi yaptırımlar geleceğini de anlamak gerçekten mümkün. Bu benim okumam. Göreceğiz. 2021'in sonunda yanılıyorsam söylerim. Ama haklıysam da çıkıp <laughs> söylerim ona göre. Diğer taraftan şimdi tekrar soldan ikinci kolonu okuyalım. Ekranlarınızda görüyorsunuz. Altta TikTok kalmış. Herhalde 2020'de TikTok'un ne kadar yükseldiğini söylememe gerek yok. Fakat TikTok burada şunu anlatıyor. Hemen üstündeki Amerikan bayrağı. TikTok burada aynı zamanda şey olmamış. Sadece bir eğlence app'i aracı olmaktan çıkmış. Biraz siyasileşmişti. Biliyorsunuz Amerika'daki hani TikTok'un yasaklanması şeyi vardı, meselesi vardı. Diğer taraftan mesela Capitol Hill Kongre binası basıldıktan sonra birçok insanı TikTok'tan çekip yayınladılar. Amerika'da gösterdiler. Sanırım yasak devam etmiyor. Yanlışsam beni düzeltin. Çünkü Amerika'dan birçok insan şunu paylaştı. İşte gitmişler oraya muhabirler hakikaten. Niye işte ne yapıyorsunuz diyor. Kadın gelmiş diyor ki Tennessee'den geldim işte. Devrim yapmaya geldim falan diyen tipler var. Yani TikTok haberciliği gibi ama oysa TikTok başka bir dünya oluşturmuş. Bunu da şuradan anlayabiliyoruz. Hani yırtık Amerika bayrağı diyor ya. Bunu şey gibi okumayın. Bölünen Amerika gibi okumuyorum ben. Daha doğrusu siz tabii ki istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Genel geçer ilk yorum bu. Bayrak yırtıldı. Ne? O zaman parçalanan bir Amerika. Hayır. Kutuplaşan bir Amerika var. Parçalanma değil bu. Şöyle kutuplaşıyor. İşte bir örneği, daha fazla örneğini göreceğiz de mesela bir taraf bayrağın tarafı. Farkındasınız ortadan da yırtılabilirdi. Yani yatay da yırtılabilirdi. Dikey olmasının sebebi esasen daha keskin ve daha ani gibi düşünün. Nasıl mesela kongre binasına ani baskınlar. İşte dikey olan her şey çok anidir. Ama süreklilik ihtiva etmez. Yani yatay olsaydı mesela Amerika bölünebilir diyebilirdim. Bu simgesel bir okumadan bahsediyorum. Ama dikey olduğu için daha hızlı, daha ani, daha aktif olayları kastediyor. Bu görüş ayrılığı ve kutuplaşma demek oluyor ciddi anlamda. Mesela işte deli Trump şeyleri, Trump yandaşları, Trumpçılar varken işte diğer tarafta da daha Biden ya da daha demokrasiyi savunan ya da daha bambaşka görüşleri savunan insanlar, öyle düşünün. Ama kutuplaşmada genelde iki uçta çok normal konuşmaz. Benim çok sevmediğim bir şey dünyada. Çünkü esasen dünyayı yönetenlerin çok işine gelen bir şeydir. Çünkü kutuplaştırarak yönetirsiniz. Bir ona bir şey söylersiniz, bir ona bir şey söylersiniz. İkisini de deli edersiniz ve o enerjiyi emerek siz yükselirsiniz. Yani en böyle rahat, böyle kafanı yastığa hani böyle koy koltuğa ucuna hiç de uğraşmadan yönetebileceğin en rahat yöneticiler açısından model bu. Hemen üstünde de Biden'ı görüyoruz. Zaten bu Biden'ın geçireceği süreci anlatıyor. Şimdi üstünde de atom bombasına benzer bir şey var. Bunu hemen şey diye yorumlayanlara çok güldüm. Au, atom bombası mı atılacak falan.
Arkadaşlar yemez kimseden bu. Yani böyle bir şey. Yani kendi bindiği gemiyi de atom bombası atmaya yemez bence. Ama atılırsa <laughs> çok kötü. Yani tabii ki ben şey olayım, yanılayım ya da yanılmayayım hiç fark etmez. Allah korusun böyle bir şey olmasın ama başka tehlikeli iki şey var bununla ilgili. Birincisi bu işaret ettiği atom bombasına benzeyen şey iki önemli şeyi işaret ediyor. Birincisi nükleer enerjiyi işaret ediyor 2021 yılında. Bu ne demek? Mesela dünyada nükleer enerjiyi en aktif kullanan ülkeler işte Amerika, Japonya, Fransa, Çin, Rusya ve Güney Kore var. Benim ilk aşamada baktıklarım. Bir 35 sene önce yaşanan biliyorsunuz Çernobil felaketi vardı. Bu Çernobil felaketiyle beraber insanlara çok ciddi yani radyasyon yayılmıştı bütün çevreye ve işte kanserden tutun bilmem ne hastalıklara, sakat doğuma kadar çok ciddi, tam 35 yıl oldu böyle bir felaket yaşanması. Allah korusun ben yanılayım ama böyle bir nükleer kaza, nükleer santrallerden olan işte o radyoaktif mi ne diyorlar işte ona, bu tür bir kazaya işaret ediyor gibi bana ihtimalen daha çok geldi. Ya da dünyanın nükleer enerji konusunu tartışmaya açacağı, bu anlamda kriz yaşanacağı bir şey olabilir ki bu daha iyi hali. Öte yandan üçüncü yorumsa şu, hiç mantıksız değil. Şimdi buna baktığınızda bu işte atom bombasına benzeyen şeyler esasen sinemanın, özellikle İkinci Dünya Savaşı sinemasının çok sıklıkla kullandığı simgelerdir. Mesela işte o filmlerde uçaklar gider, işte Almanya o şey rejim, Hitler faşist rejimi, işte uçakları gider tak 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 böyle bu tür şeyleri bırakır, bombaları bırakır, şehirleri alt üst eder. Şimdi gelelim bunun matematiğine. TikTok dedik ya daha siyasileşen bir yer olmuş belli ki, yırtılan Amerikan bayrağıyla kutuplaşma, ardından Biden ve ardından atom bombasını daha fazla totaliter bir merkezi yönetime kayan daha otoriter bir Amerika görebiliriz. Ne yazık ki bunu işaret ediyor. Ama bunun olmayacağını sanki şuradan da anlayabilir miyiz dersek, yok anlayamayız, o solda kalıyormuş. Her neyse, bana sanki biraz daha otoriter, daha totaliter bir Amerika göreceğiz gibi Biden sonrası. Daha sert bir Amerika görebiliriz gibi geliyor. Aa, demokratlar geldi, esasen çok acayip şeyler oluyor falan. Yani daha yumuşak bir ortam görmemiz gerekiyordu gibi sizi çok şaşırtacak gelişmeler olabilir. Umarım nükleer kaza, nükleer santral kazası ya da Çernobil faciası gibi şeyler değildir. Ama bu işaret şey değil. Birisi atom bombası atıyor işareti hiç değil. Ya daha otoriter bir Amerika ya da bir nükleer santral kazası dünyada işaret ediyor.
Son kolona gelelim. Soldan ya da baş, siz ona nasıl diyorsanız. İğne, aşı ve virüs tartışmaları var. Şimdi fakat burada çok ilginç bir şey var, biliyor musunuz? Burada şey değilmiş o, tamam, ben yanlış görmüşüm. Şimdi yok aşının şeyden yeşil akıyormuş da yeşil zehirmiş filan da hiç o öyle bir şey değil. Burada esasen mavi ve yeşil olmasını temsil ettiği şey farklı aşıları temsil ediyor. Bir de şunu temsil ediyor, bu aşıların farklı sonuçlarını temsil ediyor. Çünkü bakın aşının ilk ucunda zerk edilen yeşil, daha gerisinde iğnenin, enjektörün daha gerisinde kalan mavi. Aşıların şu var, bir farklı sonuçları olabilir, farklı yan etkiler doğurabilir, onu gösteriyor. İkincisi farklı aşılardan bahsediliyor daha çok, maskeden hemen sonra. Ve hemen üstünde bir virüs var, görüyorsunuz. Ben bunu yeni bir virüs olarak okumuyorum. Başka bir insanlarda, şimdi bu kadar buna sadece tek olarak bakarsak evet bir virüs falan gibi gözüküyor ama şimdi bakın burada sağ köşedeki mesela virüs daha şeyken, netken, böyle kabak gibi ortadayken sol köşedeki virüs daha şey böyle yarım çıkmış. Yani şu ve gölgeli gözüküyor. Buna hem şey diyebiliriz, hem aşının etkisiyle artık azalan virüs, yani virüsün yavaş yavaş gidişi, çünkü gölge biraz onu da artık virüsün etkileriyle uğraşmaya başlarız. İşte virüsün hasarları. Ben bu yarım ve gölgeli virüs şeklini insanlığın aşıdan sonra virüsün uğraşacağı psikolojik etkileri olarak görüyorum. Gölge varsa, bakın bir yerde bir simgede gölge varsa her zaman arkasında psikolojik etkileri ya da bilinmeyen yönleri ortaya çıkar. Ha şu da olabilir. Virüsün artık gitmeye başladığı dönemde bambaşka gerçekler de ortaya çıkabilir. Hiç bilmediğimiz virüsle ilgili veya işte ne bileyim psikolojik etkileriyle ilgili veya işte virüs yayılırken işte bilmem ne ülkesi saklamış, şöyle olmuş. Yani şöyle, yeni bir virüs değil, kesinlikle değil, yani altına imzamı atarım. Fakat yepyeni gerçekler, virüsle ilgili bambaşka gerçekler öğreneceğimiz. İşte uyduruyorum, bir ülke bunu saklamıştır, bir şey bir şey olmuştur. İşte Çin aslında yalan söylemiştir. İşte Dünya Sağlık Örgütü bilmem ne yapmıştır. Hani Türkiye'de biz nasıl tespit ettiğimiz vakaları saklıyorduk. Hastaneye yatanları sanki vakaymış gibi söylüyorlardı. Sonra hepsini söylemeye başladılar. Böyle bir saçmalık vardı ya. Bundan daha büyük bir şeyler. Yani gölge varsa ortada bir resimde her zaman arkasında daha büyük bir şey vardır, bilinmeyen. Kendisi kadar bir şeyin gölgesi, bakın burada siz de görüyor musunuz? Kendisinden daha büyük diyor. Yani gölgesi, şöyle söyleyeyim size.
Bu virüsle ilgili ortaya çıkacak gerçekler virüsün kendisinden daha büyük şok etkisi yaratabilir 2021'de ve 2022'ye kalır mı bu? Kalabilir. Yani kalabilir derken şöyle, 2022'de bunun tartışmaları, işte şöyle gerçekler bulundu çıkabilir. Çok şaşıracağınız bir yıl olacak ama işaretleri sanmayın gördüğünüz anlamlara geldiğini. Hem bütünsel olarak bakın, hem de tabii biraz simge okumayı, bilinç dışıyla, psikolojiyle biraz ilgiliyseniz, ki ben çok ilgiliyim, Jung eğitimi de aldığım için çok daha adapte olabiliyorum o anlamda. Dünyada fakat şunu söyleyebilirim, yeni bir ekonomi geliyor. Yeni paralarla beraber yeni çıkış var. Bir taraftan batan bir dünya, bir taraftan çıkan bir dünya var. Çin'e kesinlikle yaptırım var. Biden sonrası ya daha otoriter bir Amerika göreceğiz gerçekten. Trump'ı aratacak bazı konularda çok ilginç. Bunu söyleyecek en son insanlardan biri olabilirim şu an. Bu görünen bombanın anlamı bu. Yahut nükleer santrallerde çok ciddi krizler, kazalar, Allah muhafaza hiç istemediğimiz sonuçlar olabilir. Şimdilik bu kadar. Fakat 2021'de biz de sembolleri okumaya bazı şeylerden devam edeceğiz. Belki Simpsonları okuruz. <laughs> Şaka bir yana görüşürüz. Yorumlarınız varsa bununla ilgili yazın. Videonun devamını çekmeyi düşünüyorum çünkü. Hoşça kalın.